Kamerada gene göründü.
Gene çok internetin gitmedi Melih.
Şöyle, ooo.
Elektrik gitmedi.
Oku.
Tuğkan abi.
Ananın oha.
<clears throat> Tuğkan abi 1500 lira göndermiş. Hepimiz de oğlum bende o iş.
Oy.
Tuğkan abi.
Oy.
Eyvallah.
Kral ya. Eyvallah.
Bu adam kral.
Ama hangisi? Akvaryum mu bıçak mı? Ben de o işte değil.
İkisini bir buçuğa kapatmaya çalışıyor işte şu an.
Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok. <laughs>
<laughs>
Güzel deneme.
Hadi bakalım. Tamam o zaman. 2 hafta süren var.
Tamam, indiriyorum yayın bitince.
2 hafta sonra ben Tuğkan da o demiş.
Melih.
İndir indir yayın bitince.
Tamam.
Melih.
Eyvah eyvah.
Efendim.
Boynuzun kulağa geçtiği an.
Cantu abi senden uzun süredir Half-Life oynuyor. Yani senin varoluşundan uzun süredir Half-Life oynuyor, biliyorsun
Tuğkan abi.
Oy.
değil mi?
Tuğkan abi 1500 lira göndermiş. Senin iyi vuruşlarını izlemeye gelmeyen utansın ulan demiş.
<laughs> Oy.
Utansın abi.
Diyor.
Böyle okuyamıyorum bir de.
Bir de ileride abone mod diye bir şey var. Orada da biliyorum zaten. Oy.
Tuğkan abi. <laughs> 3000 lira göndermiş. Kardeşim yolun bahtına açık olsun.
Oy.
Gülüşünü çektim bir tık.
Oy.
Anlattı tokatlayan yalanlar. İple çekiyorum.
Abi.
Tabii.
Doğru diyor. Ben boynuz kulağa geçtiğimde gerçekten başarmış olurum ben de. Yani bana babamın hayatta öğrettiği tek şeydi. <coughs> Evet, başka soru ne var Melih'e? Sonra balo geçeceğiz soru cevap faslından sonra.
<laughs> Kendine dikkat et. Açılıyorum açılıyorum.
Oha!
Ne oldu?
<laughs>
Ya Tuğkan abi. 3000 lira göndermiş.
Oo.
Çaylar öyle demiş.
<laughs>
Nasıl yapmış? <laughs> Ya.
İnanılmaz.
Abi.